Yeni Ford Cargo'yu kim yaptı dersiniz? Yeni Ford Cargo'yu bu yolların gerçek sahipleri yaptı. Yeni Ford Cargo. Güle güle kullanın.
Ketçabınız yer çekimine karşı koyabiliyorsa kıvamı mükemmeldir. Siz tadına karşı koyamıyorsanız hmm, lezzeti mükemmel. Tukaş ketçap tam kıvamında.
Alo, benim ben. Ya bana bugün verdiğin o şekerin adı neydi? Şeker, şeker. Hani vişneli. Hepsini yedim diye sinirlendin ya. Kremini. Oh.
Ülker Kremini. Adını unutabilirsiniz. Tadını asla.
Türkiye'nin inatçı lekelerini Türkiye'nin deterjanı temizler. Çünkü Omo'da hızlı etki formülü var. Şeker çayda nasıl erirse Omo'da suda öyle erir. Hızla ve tam erir. Böylece çamaşırları torbaya doldurup yıkasanız bile Omo en zor lekeleri çıkarır. Sonuç, Omo ile beyazlar tam beyaz olur.
Hop, hop, hemşerim.
Merhaba ortak.
Ne orta?
Sana süpersonik bir teklifim var.
Süpersonik.
Bundan böyle bizim sütler senin, senin portakallar da bizimdi. Bu ikisinden çok güzel şeker yapacağız.
Şeker?
Bak şimdi, bu senin taze portakallarla benim ortağın sütünün kremasını kaynaştırıvereceğiz. Çok güzel şekerler yapıvereceğiz. Aha bunlar da hedef kitle.
Lan bu, ben bunu bir yerden hatırlayacağım bu fikri de, dur bakalım.
Ülker'den yepyeni Stars. İki lezzet bir olunca Stars olur. Çileklisi de olur, çikolatalısı da olur.
Babaanne, yemeğe gelmiyor musun?
Gelmiyorum, gelmiyorum. Ah, nerede o güzelim yemekler, dolmalar, börekler, çörekler. Kapsül kapsül yutuyorsunuz. Ben onları hayatta yemem.
Hazır vakit varken, bu ülkede de sana lezzeti varken yaşasın yemek yemek.
Sakız çiğnemek zor iş. Sakız ağzımdan düşüveriyor. Tutamıyorum ağzımda.
Kayboluyor. Sakız kayboluyor. Böyle çiğniyoruz. Bak şimdi bu nereye gitti bilmiyorum ben. Kaybolmayan sakız ya yetkililere.
Hey, size bu inanılmaz aleti tanıtmama izin verin. on günde sakız çiğneyeceksiniz. Vay canına, çok pratik. Her yerde kullanabilirsiniz.
Yürürken sakız çiğneyemiyorum. Niye yapamıyorum?
Açıyoruz, kapıyoruz. Açıyoruz, kapıyoruz. Cak, cık, cak, cık.
Sakız çiğnemek zor iş, biliyoruz. Bu zorlukları yenmek için size Ülker Chewydents'i sunuyoruz. Altı farklı lezzetiyle yeni Ülker Chewy'den. Siz de çiğneyebilirsiniz.
Düşmüyor.
Çok güzel.
Yumoş oyuncu seçmeleri.
Hop, hop, hop. Ben yumoşum, yumuşacığım.
Ha, tabii tabii. Sıradaki.
Gerçek yumuşaklığı arayanlar için sadece tek Yumoş var. Yumoş, yumuşaklığın başka adı yok. Yok böyle nefis bir meyve suyu diyebilirsiniz. İşte Piyale meyve suları. Çeşit çeşit, enfes karışımlarıyla ferahlatan remixler. E haklısınız. Yok böyle nefis bir meyve suyu. Piyale.
Hayatın şaşırtan tatları.
Sizce keşifler bitti mi? Fiat'tan dizel motor teknolojisinde bir ilk daha. Daha güçlü, daha ekonomik, daha dayanıklı, daha sessiz. Fiat Multijet. Yeni bir çağın başlangıcı. Şimdi Fiat Punto'da ve yakında diğer Fiat modellerinde.
Peki peki anladık. Sen her şeyden tatlısın.
Ülker Peki, süper mini pastacı.
Neymişsin be abi? Ah.
Bizim mutfakta Ülker bizim bulyon. Boyu küçük, lezzeti büyük. Var mı bizim gibi lezzetlisi?
Gezelim görelim, bu hafta sizleri doğayla baş başa bir gün geçirmek için Ağva'da bekliyor. Muhteşem doğal çevresi, sıcakkanlı insanlarıyla bu harika beldeyi tanımak için ekran başına. Gezelim görelim, yarın T R T bir'de.